Evet, bir diğer konumuz yüzde problemleri. Yüzde problemleri de çokça hem grafik problemlerinde hem de işte karşınıza çıkacak problemlerde, özellikle kimyada da çok fazla kullandığımız bir konu. O yüzden iyi öğrenelim. Evet, yüzde problemleriyle devam edelim. Şimdi ilk olarak bir sayının yüzde a'sı ne demek? Bir sayıya x derseniz x'in yüzde a'sı demek x çarpı a bölü 100 demektir. Bir sayının yüzde a'sının yüzde b'si demek ne demek? Yani önce yüzde a'sını alıp sonra yüzde b'sini bulmak demektir. Peki bir sayının yüzde a fazlası demek ne demek? Şimdi önce hesaplayıp sonra ekleyebilirsiniz ya da direkt üzerine ekleyerek gidebilirsiniz. Yani bir sayının yüzde a fazlası demek x çarpı, değil mi? Normalde şöyle yapacaksınız. X çarpı a bölü 100'ü bulacaksınız. Sonra artı x diyeceksiniz. Değil mi? Sayı yüzde a fazlasını eklemek demek. Ama burada x parantezini alırsanız ya da burada paydaları genişletirseniz x çarpı a, değil mi? Şurası x çarpı a artı 100 bölü 100 olarak hesaplayabilirsiniz. Bir sayının yüzde a eksiği demek ne demek? O zaman aynı şekilde x'ten neyi çıkaracaksınız? Yüzde a eksiğini çıkaracaksınız. O zaman bu da bu sefer 100x, şurası 100x pardon. 100x değil mi? 100x eksi x çarpı a bölü 100 demek. Bir kümeste örneğimize bakalım. Bir kümeste 16 tane tavuk, 4 tane horoz vardır. Buna göre tavuklar kümesinin yüzde kaçıdır? Pardon. Buna göre tavuklar kümesinin yüzde kaçıdır sorusunu çözeceğiz. Şimdi toplamda kaç tane hayvanımız var? 16 artı 4'ten 20 tane tavuk ve horoz kümesteki hayvanlar var. Bunlardan kaç tanesi tavuk? 16 tanesi. O zaman 20'de 16 tane ne var? Tavuk. Ama bana yüzde kaç diye soruyor. O zaman buraya ne yapmamız lazım? Yüzde 100'e genişletmemiz lazım. Yani 5'le genişletirseniz 80 bölü 100 olacak. Bu da şu demektir. %80'i tavuktur. Peki sorumuza bakalım. 240'ın %20'si 360'ın %40'ından kaç eksiktir diyor. Hesaplayalım. 240'ın %20'si 48. 360'ın %40'ı çarparsanız 144 yapacak. Bakın sorumuz ne diyor? 240'ın %20'si 360'ın %40'ından kaç eksiktir diyor. Yani 144 eksi 48'i soruyor, doğru değil mi? Çıkartırsanız cevap ne olacak? 96 eksiktir olacak.
Bir diğer sorumuz. Bir sepetteki yumurtaların %15'i kırılmıştır. Sağlam yumurta sayısı 17 olduğuna göre kırık yumurta sayısını bulunuz diyor. Peki nasıl bulacağız? Şimdi sağlam yumurtaların sayısı 17'ymiş. Şöyle diyelim, sepetteki yumurtaların sayısına 100x diyelim. %15'i kırılmıştır diyor. %15'i kırıldıysa sağlam olan yumurta sayısı %85'i midir? Peki ben sağlam olan yumurtaların sayısını biliyorum zaten. Kaçtı? 17. Bunu 17'ye eşitleyebilirim. Şunlar giderse buradan x eşittir. <clears throat> Değil mi? 17 bölü 85 gelecek. Yani o da nedir? 1 bölü 5'tir. Ben sepetteki yumurta sayısına x demiştim. Yumurta sayısına 100x demiştim. X'i 1 bölü 5 bulduğuma göre 100 çarpı 1 bölü 5'ten şu anda kaç tane başlangıçta yumurta vardı? 20. 17 tanesi sağlam olduğuna göre 3 tanesi kırıkmış. 3 tane kırık varmış. Eğer başlangıçta hani yüzde problemleri de yüzün katlarına verirseniz daha kolay bulabilirsiniz. Evet, diğer örnek. 45 kişilik bir sınıfta erkeklerin %25'i, kızların ise %20'sine eşit olduğuna göre sınıfta kaç erkek öğrenci vardır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Kızlar, erkekler. Yüzdelerini alacağım için 100x tane kız olsun, 100y tane de erkek olsun. <coughs> Erkeklerin %25'i kızların %20'sine eşittir diyor. 100y'nin %25'i ne yapacak? 25y. Kızların %20'sine eşittir diyor. Bunun %20'si ne yapacak? 20x. Bunlar birbirine eşitmiş. Peki burada sadeleştirme yaparsanız her tarafı 5'e bölerseniz 4x eşittir 5y olacak. Yani bu da şu demektir. 5k'ya 4k demektir. Peki bana neyi soruyor? Sınıfta kaç erkek öğrenci olduğunu soruyor. Peki 5K ve 4K bulduğumuza göre yerlerine yazarsanız, yani ben zaten şunu da biliyorum değil mi? Bunların toplamı sınıf mevcudunu verecek bana, yani 45'i. Yerine yazarsanız 5K 500. Şunu yazarsanız burası da 400 olacak. Yani K yerine şuraya 5K yazıyorum. Şuraya da 4K yazıyorum. O zaman 900K 45. K 45 bölü 900'den 1 bölü 20 olacak. Eğer K'yı bulduysanız sınıftaki erkek öğrenci sayısını da buldunuz. Çünkü erkek öğrenci sayısı 100Y değil miydi?
Y yerine de 4K yazınca 400K gelmedi mi? 1 bölü 20 bulduk K'yı da. Yani 400 çarpı 1 bölü 20. 20'ye bölerseniz 20 kişidir. Demek ki sınıfta 20 tane erkek, geri kalanları da kızdır. Peki. Diğer sorumuz. Bir sınıfta 15 kız 10 erkek öğrenci vardır. Sınıfta kaç kız öğrenci gelirse kızlar sınıf mevcudunun %75'i olur diyor. Peki şimdi 15 kız 15 de erkek var. Şöyle yazalım. Erkek sayımız da 10. Sınıfta şu anda toplamda kaç kişi vardır? 25. Kaç kız öğrenci gelirse diyor. X tane kız öğrenci gelsin. Kaç tane kız öğrenci olur? 15 artı x tane kız öğrenci olur. Peki mevcut kaç olacak? Mevcut 25 artı x olacak. Peki kızların sınıf mevcuduna oranı 15 artı x bölü 25 artı x mi olacak? Peki bu oranın kaç olmasını istiyorum? %75 olmasını istiyorum. Yani 75 bölü 100. Bunu da sadeleştirirseniz 25'e bölerek 3 bölü 4 gelecek. Bakın içler dışlar yaparsanız bu problemi çözebiliriz. Şurada çözelim. 3 çarpı 25 artı x'ten 75 artı 3x. 4 çarpı 15 artı x'ten 60 artı 4x. 60'ı bu tarafa attım. 3x'i de bu tarafa atarsanız x eşittir kaçmış? 15. Demek ki 15 kız öğrenci gelirse kızlar sınıf mevcudunun %75'i olacakmış. Evet, diğer bir sorumuz. Önce okuyalım sorumuzu. 90 soruluk bir sınavda ilk 45 soruda başarısı %40 olan bir öğrenci kalan sorulardan kaç tanesini doğru cevaplarsa sınavdaki başarısı %60 olur diyor. Bir kere ilk 45 soruda başarısı %40 ise kaç tane soruya doğru cevapladığını bulabiliriz. Bulalım. 2'ye böldüm. Şunu da 2'ye böldüm. 5. 5 ile sadeleştirirseniz 9. 9 çarpı 2'den değil mi? Şunları da yazın isterseniz. 9 çarpı 2'den 18 soruya, yani ilk 45 sorudaki 18 soruya doğru, yani başarılı cevap vermiş değil mi? Başarılı olması demek doğru cevap vermesi demek. Peki <clears throat> kaç tanesini daha doğru cevaplarsa diyor. Demek ki x tanesini daha doğru cevaplasın.
Sınavdaki başarısı %60 olacak. Bakın x tanesini daha doğru cevaplarsa 18 artı x tanesini doğru cevaplamış olacak. Sınav sorusu kaç tane? 90 tane. Yani 90'da 18 artı x tanesinin doğru cevaplanması demek %60 başarıya eşit olması demek. X tane daha eklenince doğru sayısı. Peki buradan x'i bulabiliriz. Artık sadeleştirme yapın. Bakın şu sıfırları da şöyle sadeleştirebilirsiniz. İçler dışlar yaparsanız 18 artı x 9 çarpı 6'dan 54. 18'i bu tarafa atarsanız cevap 36'dır. Demek ki 36 tane daha doğru cevaplarsa sınav başarısı %60 olacakmış. Peki son sorumuz. Bir çiftçi tarlasının %50'sine buğday, %20'sine arpa ekmiş, kalan kısmını ise nadasa bırakmıştır. Yani tarlasının tamamına 100x diyelim. 50'sine %50'sine buğday ektiyse 50x kadarı buğdaydır. %20'sine arpa ekmiş. O zaman şu anda 20x'i de arpadır. Kalan kısmı 70x zaten ekili. Kalan kısım o zaman nedir? Kalan şöyle yapalım. 100x eksi 70x'ten 30'dur. Kalan kısmının %40'ına da arpa ekerse bunun %40'ını hesaplayalım hemen. Kaç yapacak bakın? 12x. Arpa ekiyor. Yani arpa artık ne oldu? 32x oldu. Ekerse tarlanın yüzde kaçına arpa ekilmiş olacaktır diyor. Bakın 12x daha ekince kaç oldu? 32x oldu. Tarlanın tamamı kaçtı? 100x'ti. O zaman yüzdesi ne olacak? Arpanın yüzdesi 32x bölü 100x'ten %32 olacak x'ler giderse. Evet, bir sınavlarda çıkmış bir soru bu da. Sileyim, bu soruyu da anlatalım. Şimdi bir iş yerinde çalışmak isteyen kişilere yazılı sınav ve mülakat uygulanmakta. Ayrıca başvuran kişilerden üniversite diploma notu istenmektedir. Yazılı puanların %50'si, şunun %50'sini alıyor. Mülakat puanlarının %30'u, şunun %30'unu alıyor. Diploma notunun da %20'si alınarak ağırlıklı toplam puan elde edilmektedir diyor. Bu iş yerinde çalışmak için başvuran bir kişinin yazılı puanı ve diploma notu yukarıdaki tabloda verilmiştir. Adayın ağırlıklı toplam puanı 73 olduğuna göre x kaçtır diyor. Yazılı puanını biliyorum 80. O zaman 80'in %50'sini alabilirim.
Ağırlıklı puanı için. Diploma notunu biliyorum 60. Onun da %20'sini alıyordum. Mülakat puanı da %30'unu oluşturacak. Bu neye eşit olacak? Taban puanı, toplam ağırlıklı toplam puanına eşit olacak. Yani 73'e eşit olacak. Peki şuralarda şöyle sadeleştirmeler yaparsanız, değil mi? Ne yapar burası? 40 artı 12 artı 3x eşittir. Şurası yalnız 3x olmaz. 3x bölü 10 olacak. <clears throat> 73 olur. Peki şurayı hesaplayalım. <coughs> 52 bu tarafa atarsanız 73 eksi 52'den 21 olacak. Yani 3x bölü 10 21 ise içler dışlar yaparsanız x buradan kaç çıkacak? 70. Demek ki mülakat puanının kaç olması gerekiyor ağırlıklı puanın 70 olması için? X'in 70 olması gerekiyor. Evet, yüzde problemlerimiz de bu kadar. Tabii yüzde problemlerini, kar zarar problemlerini de çokça kullanacağız. O yüzden bir sonraki videomuz kar zarar problemlerinde tekrar görüşmek dileğiyle.